Pisliğe bak pisliğe, ben dokunmam ki. Bakayım o pisliği vallahi temizliyor. Bak işte temizlik imandan gelir. Bak senin anan da mı temizlikçiydi? Ne güzel temizledin öyle, baksana ayna gibi oldu. Helal olsun. Keşke benim evimin camlarına da gelip böyle birisi el atsa, ne kadar mutlu olurum ya. Ben biraz mükemmeliyetçi bir insanım. Daha güzel olmasını istiyorum mesela her şeyin. İyice sıçıp batırıyorum. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kronik, tropik, ütopik, statik, antioksidan bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Peki bugün neler yapıyoruz? Neler izliyoruz? Bugün işlerini tıkır tıkır yapan insanları izleyeceğiz arkadaşlar. Süper insanları izleyeceğiz. O zaman ne yapıyoruz? Videoya başlamıyoruz. Neden? Ulvi görevler yapıldı mı? Like atıldı mı? 57.5K. Hayırlısı. Yorum atıldı mı? 7.5K. Küsrata bayılıyorum. Peki abone olundu mu? Evet. Her şey tamamsa ben zaten tamamım. Ne yapıyoruz? Videomuza başlıyoruz. Evet, ne yapıyor? Yere ne bu ya? Boya mı sürdü yere? Bak bak nasıl dağıtıyor bak. Ne kadar muntazam. Bunu ben yapsam ortalığın ağzına tükürürüm ya. Bak bak adama bak. Hiç de bulaştırmıyor ya. İnsan sinire strese girer. Böyle daha düzgün yapayım derken iyice şey yapar ya. Ben onlardanım işte. Baksana şuna. Maşallah ya. Tabii her zaman dediğim gibi insanlar bunları analarının karnında öğrenmiyor. Hani bu işte atıyorum ben de çalışıyor olsaydım, bir ay çalışıyor olsaydım bir ayın sonunda ben de böyle yapardım. Ben biraz mükemmeliyetçi bir insanım. Daha güzel olmasını istiyorum mesela her şeyin. İyice sıçıp batırıyorum. Ben mesela o kenarda beyaz süpürgelikler var ya, onların hepsi griydi. O yerdeki boyanın aynısını duvarda da bulabilirdiniz. Ben komple her tarafı yapardım. Evet, bahçede ne yapıyor? Çimenleri bak bak. Çimen kokusu geldi bak, yine köyümün kokusu geldi burnuma ya. Köyümü özledim ya. Bu zıkkım korona nereden çıktı, köyüme gidemedim ya. Baksana ne kadar muntazam yapıyor. Aletin güzelliğine bak. Ama ben buna var ya çok korkarım ha, bir tarafımı kıpstıracağım diye. Öyle bir potansiyelim var biliyorsunuz. Bak işte ama hayat kurtarıyor. Ne kadar düzenli oldu. O keşke bahçenin son halinde görmüş olsaydık. Ama atıyorum bahçeciliğe karşı bir ilginiz falan varsa bakın arkadaşlar ne kadar güzel aletler bunlar. Rahatlatıyor mu bir de bir yandan? Ah bir sormayın. Bir rahatlatıyor. Ama adama bak hiç eli titremiyor. Ben var ya böyle muntazam işleri yapacağım diye elim titremiyor. Böyle yaparım. Evet, masada bir oyukluk varmış. Oraya siyah bir şey koydu. Onu da üzerine yapıştırdı. Ha, kuruttu, iyice yapıştırdı.
Onu da sıvıyor. Ha, orayı da öyle dolduruyor. O neydi ama içine koydu? Ha, onu da zımparaladı. Ne oldu? Hala var orada yani. Orada yama yapıldığı belli. Yamayı gösterdi. Hani rengini de herhalde oturtacaktı. Onu bize göstermediler. Ama şu anki haliyle hiç oraya yama yapıldığı çok belliydi yani. Evet abi pis bir yere boyuyor duvarını. Evet bakalım temizliyor bir de. Ay ne pismişti orası be. Ay ne güzel temizledi bak bak. İşini böyle disiplinli güzel yapan insanlar, bak şu çimentonun dağılışına bak ne güzel yapıyorlar onu. Ha demek ki böyle oluyormuş. Araya boşluk bırakıyorlarmış. Ay ne salağım ben. Ben komple dümdüz koyuyorlar zannediyorum. Ha onu da yandan alıyorlar. Bu araba. Evet. Ha, arabayı kaplıyorlar. Böyle mi kaplanıyor? Bak orada kesin ben arada hava falan bırakırdım. Bırakırdım yani. Bu ne yapıyor bu? Bu niye indi öyle aşağı? Neydi bu? Bunun hızlı hızlı seri işçilikle ne alakası vardı süper insanla? Çözemedim. Ne yapıyor bu? Golf sahası mı? Bak nerede görsem tanırım. Golf sahası mı bu? Biliyorsunuz atasporum. Vallahi billahi. Bak böyle yapılıyormuş demek ki. Hiç izlememiştim nasıl yapıldığını. Böyle yapılıyormuş. Aa, çok güzel oldu. Evet. Bu abi ne yapıyor? Sprey bak. Taşırmıyordu hiç adam gibi. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel oluyor bak. Ne güzel yapıyor. Rahatlatıyor da bu video ya. Ben her tarafa taşırmıştım babuş be. Ama işte profesyonel olmuşlar artık bak. Pisliğe bak pisliğe. Ben dokunmam ki. Yeni aldırtırırım valla. Sağlık Bakanlığı'ndan gelsem böyle bir restorana denetlesem vallahi yeni aldırtırım. Bu ne pisliklerim. Bakayım o pisliği vallahi temizliyor. Bak işte temizlik imandan gelir. Bak. Helal olsun bak. Nasıl senin anan da mı temizlikçiydi? Ne güzel temizledin öyle baksana ayna gibi oldu. Helal olsun bak. Ben bunu işte süper işçi der miyim derim vallahi. Baksana şuna. İlk yeni almış gibi yaptı kız, aferin. Bunlar ne yapıyor? Yani yine araba kaplama. Ha. Ne güzel kaplıyorlar bak. O havalara bak, o havalara. Onu ha böyle geçiriyor kartla. Tamam da yine ben boşluk bırakırım. Bu çok zor bir şey yani. Bunu yapanlar gerçekten ellerine kollarına sağlık. Çok zor bir meziyet bu ya. Ben yapamam yani. Çok biliyorsunuz çok yetenekli bir insanım. Her dalda böyle ayrı ayrı yeteneklerim var ama bunu yapamam. Kız bu telefonların önüne koruma şeyi yerleştiriyor diye insanlar. Millet telefoncuda yaptırıyordu. Haklılarmış telefoncuda yaptırmakta. Ben kendim yaptım. Yok orasında hava yok. Kartla sıvıyorum sıvıyorum yine olmuyor. Beceremedim yani. Sonra da kullanmamaya karar verdim. Bakın hala kullanmıyorum. Oradan çok belli oluyor mu bilmiyorum ama hala kullanmıyorum. Evet çimento yine. Tuğlayı yerleştiriyorlar. Baksana çimentonun yandan böyle dağılışına. Ne güzel. Çocukken çok severdim böyle çimento mimento falan filan bu tarz şeyleri.
Evet bak, muntazam yapıyor adam. Bu da benim için sinire ve strese girmek için sebebiyet. Kaçırırdım ben. Başım da dönerdi. Dağılırdım kız, ben kendimi falan da boyardım ha. Bak bak nasıl yapıyor, helal olsun ha. Çok zor. Bir de sırtları ağrıyor böyle sürekli dön babam dön. Vallahi helal olsun bu işçilere. Bak. O kadar muntazam yaptı ki. Bu ne yapıyor? Tavana alçı yapıyorlar. Hiç sevmiyorum böyle tavanları da, neyse. Baksana demek ki böyle yapıyorlarmış. Bu işkele. Camcı. Ay keşke benim evimin camlarına da gelip böyle birisi el atsa, ne kadar mutlu olurum ya. Baksana tertemiz yaptı. Bak işte helal olsun. Ben böyle işçiye işçi derim. Evet bu ne yapıyor? Köpük. Ha. Bu ısı kaplama bilmem zıkkımlardan herhalde. Bak bak. Demek ki böyleymiş. Baksana ne sprey halinde çıkıyor. Bak nasıl kabarıyor ya. Biyoloji, fizik, kimya. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz değil mi nimetlerini? Böyle bir şey olamaz. Bu ne yapıyor? Ne koydu onun içine? Titreye titreye koyuyor ya. Evet. Ne ki o şimdi? Oraya koydun. Şimdi ne yapacağım? Ölçüsünü alıyorsun. Düzgün mü diye. Bitti mi? Ben burada süper işçilik nerede onu anlayamadım ben. Evet. Bu da ısı kaplama bilmem onunla ilgili bir şeydi. Bu neydi o ya? Şu iki videonun Allah aşkına bana birisi süper insanlarla alakalı olduğunu söylesin ya. Ne alakası var? Araya böyle iliştiriyorlar. Çıldırıyorum ya. Şöyle keyfimizle izliyoruz. Onlara mantık yürütmeye çalışıyorum. Bu ne alakası vardı bunun süper insanlarla diye. Araya da rahatlatıcı sıvazlamışlar. Evet bu ne yapıyor? Fayans yapıyor. Bak bak ne güzel. Bu işlemi de çok seviyorum. Hayatımda hiç yapmadım mı yapmadım ama babam benim bu işlerle uğraşıyordu. Hep onu izliyordum, yanına gidip çalışıyordum onunla. Ha bak bu demek ki içten böyleymiş. Ben de şu gri şeyin oldum olası anlam ve önemini anlamaya çalışıyorum. Bak içten ne oluyormuş. Ya bunun yine süper bir insanla bir alakası yok. Bu ne yapıyor? Demiri büküyor herhalde. Demir değil mi o? Demire şekil veriyor. Ha babuş bu zor. Bak adam. Eğiyor onu. Bir de bununla uğraşılır mı ya? Bir oraya bir buraya. Yani elin bileğin ağrır. Bak adam hiç mola falan vermedi. Ben var ya benim böyle bir işim olsa 3-5 kere arazi olmuştum. Vallahi olmuştum. Helal olsun vallahi. Hala devam ki. Bitirmeden bırakmayacak ha. Bak bak nasıl yaptı onu. Hepsini birleştirdi. Demiri büktü. Demiri büken adam diyeyim bu adama bundan sonra. Vallahi çok güzel oldu. Ne yalan söyleyeyim. Bu ne? Marangoz. Evet tahtayı bölüyor. Vallahi kıpstırırım diye korkuyorum ama o tahtanın kokusu biliyorsunuz çok seviyorum ya. Yine köyüme gitmiş gibi oldum.
Çok güzel çalışıyor dayı. Çok dikkat et çikimatiye eline. Lütfen. Maazallah bir kıpstırırsın. Evet, ne yapıyor? Oyuyor orayı. İşte. Evet, ne yapıyor şimdi? Ha, onu oraya koyacak. Tutkallıyor falan filan bir şeyler. Yapıştırıcılarını sürüyor. Masa yapıyor zar. Helal olsun. Baksana. O şey yapıştırıcı falan ben kesin taşırmıştım. Benim hiç ayarım yok böyle şeylerde. Bu yüzden zaten yemek falan yapamıyorum. O ne yapıyor? İnsanı rahatlatıyor da vallahi bak bu da rahatlatıyormuş ha. Ha, yama yaptı oraya, onu kapattı. Vay be. Bak demir eritiyor orada. O mesela elini bir çizse gitti, parmaklarının hepsi sıcakta. Allah Allah göstermesin yani. Bu izlediklerimiz aslında çok süper insanlar değillermiş ya. İşlerini muntazam yapan insanlarmış daha ziyadesinde. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Ne yapayım ya? Ne yapayım? Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.